Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Bugünkü dersimizin konusu zayıf ve güçsüz kimselerin geceleyin Müzdelife'den ayrılmaları. Yani Müzdelife vakfesi diğer mezheplerde İmam-ı Azam'da vaciptir. Ama diğer mezheplerde ise sünnettir. Bundan dolayı yani Efendimiz Selam döneminde de Efendimiz zayıf ve güçsüz insanların Müzdelife vakfesine geçiş vermiştir. Yani Müzdelife'de biraz kalmışlar. Sabaha kadar kalmaları değil, onlara izin vermiş, onlar Mina'ya geçiş yapmışlar. Dersimizin konusu budur. Bununla ilgili hadis-i şerif ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal Ba'atheniyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme fi thakali ev kâle fi da'feti min cem'in bileylin. Ahracehul cema'a. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam beni maiyetiyle veya zayıflarla birlikte geceleyin Müzdelife'den Mina'ya göndermişti. Yine ve an Ayşe'te bununla ilgili radıyallahu anha, an, radıyallahu anha kalet iste'zenet sevdetu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme leyletel Müzdelife'de en tedfa'a kablehu ve kânet sebtaten ta'ni thakileten fe'edine leha Resulullah sellem muttefakun aleyhima. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun anlatıyor. Sevda şişman bir kadındı. Müzdelife gecesi ondan önce ayrılmak üzere Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan izin istedi. Efendimiz Aleyhisselam ona izin vermişti. Bu iki hadisten dört mezhebin çıkarttığı hükümler. Bir. İbn Abbas hadisine göre çocukların hac etmesi sahihtir. Çünkü hadiste geçen zayıflarla birlikte ifadesi şüpheye mahal bırakmayacak şekilde gösterdiği gibi İbn Abbas o sırada ergenliğe ulaşmamıştı. Subhanallah. Çocuklar hadiste geçen zayıflar ifadesine dahildir. Bu konu altı yüz doksan altı ve altı yüz doksan yedi numaralı hadislerde ele alınmıştı.
İki, mazereti olma, olanların Arefe gecesi diğer hacılardan önce Müzdelife'den ayrılıp Mina'ya gitmeleri caizdir. Çünkü Efendimiz bizatihi evet izin vermiştir. O izinden cevaz çıkıyor. Diğer hacılar ise Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı gibi tan yeri ağardıktan sonra Müzdelife vakfesini yaptıktan sonra Mina'ya hareket ederler. Her iki hadiste, hadiste zikredilen zayıf ve güçsüz kimseler ile özür sahiplerinin diğer hacılardan önce Mina'ya hareket etmelerin caiz oluşu ittifakla kabul edilmiş bir husustur. Demek ki hani diyor ya yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tunefiru. Dinde hiçbir zaman zorlama yoktur. Fakat şu var ki Malikiler, Şafiiler ve Hanbeliler ise bu iki hadisi ve bir de Esma binti Ebi Bekir'in aşağıdaki hadisini delil gösterip hükmü biraz daha genişleterek bütün hacıların tan yeri ağarmadan önce Mina'ya hareket etmelerine cevaz vermişlerdir. Efendimiz Aleyhisselam fecirden önce Müzdelife'den ayrılmaya izin verdi. Bu meselenin tamamı yedi yüz kırk yedi numaralı Örbe bini Müderris hadisinde ele alınmıştır. İsteyen oraya müracaat edebilir. Demek ki her ne kadar İmam-ı Azam'a göre cevaz yoksa da Malik, Şafii ve Hanbeliler ise bu hadislerden cevaz hükmü vermişler ve caizdir. İsterse zaruret olsun, isterse olmasın. Tabii ki vakfe etmeleri daha evladır. Ama yine gitseler de yani demek ki caizdir, cevaz vermişler. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup anlayıp istifade eden ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Yine gıybetin, evet insanı gıybete sevk eden birkaç evet unsur var. Unsurlardan dördüncüsü ise herhangi bir şeyi nispet edilmesidir. Herhangi bir şeye nispet edilmesidir. Bu bakımdan nispet edildiği şeyden kendisini uzaklaştırmak ister. Bununla ilgili ben böyle bir şey söyleyeyim. Ben kendim Kayseri'de yaşıyorum. Yani birçok yerde şahit olmuşum. Adam Erzurum Kürtlerindendir ve diyor ki ben Türk'üm. Veya adam Ağrılıdır, diyor ki ben Erzurumluyum. Bunun manası ne? Yani goya Kayserilerin gözlerine girmek. Halbuki bu çok yanlıştır ve bu aynı zamanda yani gıybettir ve aynı zamanda iftiradır. Neden?
Yani zaten eğer sen iyiysen, nereli olursan olsun ol, olun, yani iyi adamın nispeti o ona puan kazandırır. Kesinlikle ben Kürdüm, Türk diyeceğim. Ben Türk'üm, Kürt diyeceğim. Ben Ağrılıyım, Erzurumlu diyeceğim. Bunlar hepsi nedir? Aynı zamanda iftiradır. Bakın, ister, mesela bak burada ne diyor? Oradan uzaklaşmak ister. Neden? Goya burada oturuyorum, bunların gözüne gireceğim. Ben şahsen de bazen böyle bir yerlere gitmişim. Adamlar oh hoş geldin, nasılsın falan. Erzurumlu musun? Hayır, ben Bingöllüyüm ya. Böyle bir kural yok ya. Adamın iyisi, evet, Çin'de olsa daha yine iyidir. Adamın kötüsü Medine'de olsa yine kötüdür. Evet, mekanla insan, neseple insan iyi olmaz. İnsanın iyiliği güzel ahlakı ve salih amelidir. Öyleyse Allah'ım güzel ahlak ve salih ameli elden bırakmayan müminlerden eyle bizleri. Dolayısıyla o nispeti yapanı açıklar. Oysa kendi nefsini o nispetten kurtarmalı ve o nispeti yapanı zikretmemeli. Ve intikam olarak başka kötülüğü ona nispet etmemeliydi. Oysa kişi başkasının kendisiyle o fiilde ortak olduğunu zikreder ki o fiil hususunda kendini mazeretli göstersin. Ala kulli hal, hangi amel olursa olsun, yaptığın bir amel, vicdanen rahatsan, Allah ve Resulünün razı olduğu bir amelse asla ne kork, ne utan, ne çekin. Eğer Allah ve Resulüne rızası yoksa o amel elbette dünyada da ahirette de seni rezil eder. Allah'ım daima Allah'ın ve Resulullah'ın razı olduğu güzel amelleri bize nasip eyle. O amelden dolayı da evet hicap duyan zayıf müminlerden eyleme. Yüzü ak ve başı dik olan müminlerden eyle. Bir meseleyi burada anlatayım size. Efendimiz diyor ki ömrümde birkaç hadise benim nefsime çok ağır gelmişti. Biri de yani Zeyd'in eşi Zeynep'le evlenmesiydi. Çünkü Arap Yarımadası'nda o gün hiçbir efendi kölesinin hanımıyla evlenemezdi. Nasıl ki bir baba gelinine, yani oğlunun kızı hanımıyla evlenemedi, evlenmediği gibi. Allah da diyor ki onunla evlen, bu kötü adeti kaldır. Çünkü her efendi kölenin hanımıyla evlenebilir ama hiçbir baba oğlunun hanımıyla evlenemez. Ve Allah Celle Celaluhu o Arapların pis adeti Efendimizin bizatihi fiiliyle ortadan kaldırdı. Öyleyse Allah ve Resulullah'ın bize halal kıldığı her şey bizim medar iftiharımızdır. Haram kıldığı her şey bizim için en büyük bir utançtır. Allah'ım halal daire kefe kafidir. Harama girmeye gerek yoktur. Halal dairede izzetimizi koru, koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.